Günaydın. Günaydın. Neredeyiz, neredeyiz? Porto'dayız. beş ay sen bir buçuk saat mesafedeki şehrine bir buçuk saat mesafedeki Porto'ya gelme. Arkadaşlarının dönmesine iki gün kala gidiyorlar diye beraber gelelim dedik. beş ay dedik ki gidip gelmek çok ucuz, mesafe çok kısa, illa gideriz. Asla gitmedik. Sonunda geldik, şükürler olsun. Günübirlik bir gezi yapacağız. Aslında burada buraya yakın Braga diye bir şehir de var. Benim stajımı yapacağım şehir. Ee, genelde gelenler Porto'ya işte bir gün gelip bir gece kalıp ertesi gün Braga'ya da geçiyorlar. Ya da işte Braga'da iki gün falan geçiyorlar ama bizim öyle bir vaktimiz yok. Bir günde dünya turu diyerekten bir günde burayı bitireceğiz. Altını üstünü getireceğiz. Ee, sabah erken geldik, akşam geç gideceğiz. Zaten her halükarda geç dönmemiz gerekiyor. Çünkü gün batımını izleyeceğiz. Burada çok güzel bir gün batımı izleme spotu var. Ee, gün de dokuzda batıyor. İşte batacak da merkeze ineceğiz de falan filan derken biz bayağı geç döneceğiz. Ee, Mert'le geldim buraya, iki kişiyiz. Diğer arkadaşlarım zaten eşya falan topluyor. Öyle dönüyoruz yani. Millet dönüyor. Ben dönemiyorum. Mental çöküş diyerekten her neyse. Bu olacaktı. Bu, bu, bu bugün olacaktı. Hani bekliyorduk. Türkiye'ye ben de dönüyor olsam yine üzülecektim. Çünkü bir sürü insandan ayrılıyorsun. Ah Zeynep'im, Zeynep'imi yolladık İtalya'ya. Ona bayağı üzüldüm. Dün akşam onu yolladık. Yarın başka arkadaşlarım, ev arkadaşlarımı göndereceğim. Ertesi gün Mert gidecek. iki üç gün sonra Umut gidecek falan derken biz zaten en son Türkler kalmıştık. Bütün e, yabancı arkadaşlarımız döndü. Biz Türkler dibini sünnetlemek suretiyle <laughs> vizelerimizin dibini sıyırıyoruz. Her neyse. Ha, şu an e, Mert'i bekliyorum. Sonra ufaktan gezmeye başlayacağız. Francesinha yiyeceğiz. Bacalhau yiyeceğiz ya da bacalhau nasıl deniyorsa, morina balığı yani. Ee, gezeceğiz, gezeceğiz, gezeceğiz. Porto wine, Porto şarabı deneyecek miyiz? Bence denemeyeceğiz. Ben şarap çok sevmem. İğrenç de bir tadı var. Daha önce Coimbra'da denedim. Hani e, orijinal yerinde denemedim ama çok da kötü bir tadı var. Seven sever yine de. Neyse biz gezmeye başlayalım dostlarım. Haydi altın üstünü getiriyoruz. Bir günde dünya turu diyerekten. Önce bir Francesinha'mızı yiyeceğiz herhalde. Hadi bize naş. Bay bay.
Evet dostlarım, Porto'ya gelir ayak hemen indiğimiz gibi Francesinha yemeye geldik. Ee, Francesinha'yı daha önceden bahsetmiştim sanırım ama bir de Porto'da deneyelim istedik. Şu an böyle bayağı yerel bir lokantadayız. Esnaf lokantası gibi bir yer. Ne hikmetse İngilizce menüleri de var. Abim İngilizce de konuşuyor. Helal olsun ona. Muhtemelen turistler geliyordur bayağı. Francesinha iki çeşidi vardı. Bir işte simple Francesinha vardı. Sadece şu ortadaki kısım, yumurta da yok. Bir de special'ı vardı. Etrafına patates kızartmaları ve üzerine yumurtalı hali. Special alalım dedik. E, yedi euroydu normal olanı, special olanı dokuz euroydu. Şimdi bu nasıl bir yiyecek? İçinde çeşit çeşit et var. Beef var, böyle işte ince jambon gibi et var, ekmek var, böyle sandviç gibi bir şey. Üzerine peynir koyuyorlar, onun üzerine de yumurta koyuyorlar. Etrafına da şöyle kahverengi, neyden yapıldığını asla bilmediğim bir sos var. Bence tadı bayağı güzel ama aşırı kötü versiyonunu da yemiştim. Oranın eti bayağı kötüydü. Umarım buranın eti güzeldir. Yemesi de biraz zor. Bunu ikiye böleceğim şimdi. Buradan sonra da bacalhau yemeye gideceğiz bu arada. Onu da göstereceğim size. Bacalhau dediğim morina balığı diye bir şey. Aman yarabbi. Aynen, dev bir jambon var. Dev böyle steak gibi kırmızı et var. Sosis var içinde. Sucuk gibi bir şey var. Artık Allah'a emanet, ne, ne sucuğuysa yiyeceğiz. Şöyle ya Allah giriyorum ortadan. Aman aman. Yemesi biraz zor bir yiyecek olabilir. Etrafı aşırı sıvı. İçinde kat kat bir sürü şey var. Şöyle gözüküyor. Biraz sosundan alacağım. Aman hocam. Sıcaklık kontrolü. Hmm. Asla estetik yiyememem. Güzel. Etin tadı bayağı güzelmiş. Şu an arkadaşıma da spoiler vermiş bulundum ama bayağı güzel. Şu ana kadar yediklerimiz arasında en iyisi olur mu? Olabilir. Her neyse, bize afiyet olsun. Bir sonraki lokasyonumuz Fancy McDonald's. Orada orayı da çekeceğim, içini gösteririm. McDonald's'ta görüşürüz. Bye bye.
Evet, şimdi o McDonald's'a gelmiş bulunmaktayız. Bu McDonald's TikTok'u yıktı geçti yani, her yerde işte fancy McDonald's, avizeler, zart zurt bir şeyler diye. Biz dedik ne var burada yani, geldim gördüm. Küçük bir McDonald's, hayalimden çok daha küçüktü. Bu yanlarındaki aynalar biraz büyük durmasını sağlıyor. Fancy'liğinin tek olayı da avizeler ve vitraylar. Bakınız burada aynalar, beni bulalım. Çıtırdan bir outfit check. Ne giymişiz bugün? Olaysın aşkım.
Böyle büyük büyük camları, vitrayları var. Artık vitray mı deniyor bilmiyorum. Biz buradan sadece dondurma alıp çıktık. Çünkü yemeğimizi tavsiyemdir size de zincir yerlerde yemeyin bence. E, lokal yerlerde yiyin, zaten yaklaşık aynı paraya denk geliyor. Burayı da ufaktan terk diyar eyleyip şehri gezmeye devam edelim.
Şu an burada çok ünlü bir kütüphane vardı. Burası. Giriş beş euro ama sıra şöyle ve son giriş on altı otuz olarak gözüküyor. Şu an saat on altı sıfır sekiz. Yani nanay. Şurada da çok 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 güzel bir abla şarkı söylüyor. Aşırı beğendim. Aslında onu çekme bahanesiyle açtım. Gelmişken de kütüphaneyi göstereyim dedim dışından. Şurada da çok eski bir kilise var. Az önce onun önünden geçtik. Güzel fotoğraflar çekildim orada. Instagram'dan takip ederseniz görürsünüz sevgili şekerler. Öyle biz gezmeye devam ediyoruz. Şu an biraz sıkıştık. Gün batımını yakalamamız gerekiyor çünkü. Gün batımı spotuna varmamız gerekiyor. Neyse biz koşmaya devam edelim. Evet, şu an bir spottayız. Sol tarafımda kale, sağ tarafımda nehir akıyor ve köprünün üzerinden yürüyorum. Burası buranın en topi şeyi, köprüsü. Google'a Porto yazınca çıkan o köprüdeyiz. Ay maşallah kız sana. Sapsarı bir kız geçti. Ufak bebe. Bu da Portekiz yani. Şey, İstanbul'u andırıyor mu andırıyor. Şu an Boğaz Köprüsü'nü yürüyerek geçiyorum diyebilirim herhalde. Baksana şuraya. Cennet, cennet vatan Portekiz. Güzel, millet yürüyor. Buradan, ha, buradan metro geçiyor. Öyle bir köprü. Öyle yüce bir köprü işte. Çok yüksek bu arada. Biraz gerildim. Telefonuma şu an sımsıkı sarılmış durumdayım.
Ve ben telefonu cebime kilitliyorum. Kilidini de denize atıyorum. Telefonu cebimden çıkarmamak üzere. Artık gün batımı lokasyonunda görüşürüz.
Evet dostlarım. Şu an neredeyim? Sesim duyuluyor mu hiç fikrim yok. Bacalhau yemeğe geldik. Ee, şöyle dışarıda çekeyim ya. Çok ses var. Bacalhau yemeğe gözüküyor mu? Şundan yiyeceğiz. Pastel de bacalhau. Yani bizim içli köfte gibi bir şey ama içinde böyle e, morina balığı ezmesi var. İçerisi çok güzeldi ve organ çalıyorlar. Kiliselerdeki o aletten çalıyorlar. Biz aslında bacalhau'nun bizzatihi kendisini yemeye çalışıyoruz şu an, balığı yani. Ama bu işte ezmesi de bayağı popüler burada Portekiz'de. Onu yiyip yolda öyle devam edelim. Çok güzel nehir kenarından yürümeye devam ediyoruz. Şu köprünün oralardan geldik az önce. Bacalhau'muzu alalım, tadım testimizi yapalım ve sonra bacalhau'nun başka bir versiyonunu yemeye gidelim. Ben size göstereceğim şimdi. Allah'ım saçlarım, Allah sabrını bugün verdi.
Evet arkadaşlar, burada bacalhau yemeye geldik. Çok ses olduğu için voice over yapıyorum. Yalandan da orada şeyi karıştırıyorum. Halbuki arkada konuşmuyorum. Her neyse. Böyle haşlanmış sebzelerle servis ediliyor ve soğan, bolca soğan ve balığı karıştırıp şöyle pilav kasesine koyar gibi kalıbını çıkartıp önümüze sundular. Çok lezzetliydi. Bacalhau bayağı yumuşak, yağlı bir balık. Bence siz de yiyebilirsiniz. Burada da tekrardan etrafta çok gürültü olduğu için ben orada ko-, boş yapıyorum, konuşuyorum. Hiçbir şey duyulmamış. Her neyse. Bakınız yandan da güvercin geçiyor zaten. Sirk gibi bir ortamdayız. Biz Time Out Market tadında bir yere geldik. Ee, böyle bir sürü standlar var ve çeşit çeşit yemekler var. Burada hem bir Brezilya yemeği tadabildik. Şu an önümde onu anlatıyorum. Brazilian Feijoada diye bir yemek. Ee, böyle bir siyah fasulye mi diyeyim? Ondan bir yemek yapmışlar ve içinde bak şu an karıştırdığım tam olarak siyah fasulye ve sosisler. Çorbamsı, yemeğimsi bir şey. Sonra onun yanında da pilav, e, portakal garip bir şekilde, galeta unu ve kale olduğunu düşündüğüm bir, e, ot servis ediyorlar. E, nasıl yenmesi gerektiğini asla bilmiyorum. Neyi neye karıştırıyorum. Bana kalsa bir de bak burada piri piri sosu verdiler, onu gösteriyorum. Bana kalsa hepsini böyle ha-, karman çorman yapıp yerdim ama herhalde öyle yani portakalla da eti karıştırmak da makul bir seçenek mi bilmiyorum. Her neyse, burada biraz şeyden bahsediyorum. E, Bacalhau ile Brazilian yemeğini aynı yerde bulabildiğimiz tek yer burasıydı. O yüzden bu Time Out Market tadındaki yere oturduk. E, biz bu yemeği, önümdeki Brezilyan yemeğini on iki euroya almıştık. Bacalhau da sanırsam on euro falandı. E, burada artık ufaktan bir zahmet tadacağım diye düşünüyorum yemeği. <laughs> Hadi kızım tat. Geldi, geldi. Beğenmiştim yemeği, öyle hatırlıyorum. Videoda da onu söylüyorum zaten. Etin tadı bir değişikti artık. Ne etiyse Allah'a emanet yedik onu orada ama. Ee, sonra o saçma galeta unu ağzıma kütür kütür yani <laughs> kırıntı yedik. Kırıntı servis etmişler. Bu kale otunu ben seviyorum. Türkiye'de de böyle çok yaygın bir şey değil ama makro center'larda falan bulunuyor sanırım. Ee, kalenin salatası çok güzel oluyor. Çok farklı tarifler var. İnternetten bakıp yapabilirsiniz. Ben burada portakalı en sona bıraktım. Portakalı yemeğin hiçbir noktasına katmak istemedim. O etle, fasulyeyle, pilavla falan hiç bulaştırmadım yani onu. Her neyse. E, ba-, burada yediğimiz yemekler çok güzeldi. Nehir kenarına, e, yakındı. Bence hem uygun fiyatlı hem de sonsuz seçeneğin olduğu bir yer. Yani böyle bir restorana gitmektense buraya gidip, e, farklı farklı şeyler deneyebilirsiniz. E, nehir kenarına da çok yakında bulursunuz diye düşünüyorum.